Herkese merhabalar. Aracımız iki bin on beş Skoda Super B. Araca ekranlı anahtar yaptık. Mevcut anahtar ekran üzerinden kilitlemesi, açması, bagajı aynı şekilde açması. Tabi yine buradan kilitleyip açması, bagajı açması, camları indirmesi, her şey aktif. Ayrıyetten anahtar aracı anahtarsız giriş çıkış, uzaklaşınca kilitleme özelliği, araçtan hiçbir şey söküp takmadan normal anahtar cepteyken camlar açık, arabadan indiğimizde camlar açıksa anahtar uzaklaştığı zaman otomatik olarak aracı kilitleyip bir de camlarını kapatıyor.
Veya Karnaval uygulamasından dinleyin sevdiğiniz.
Ayrıyetten ekrana şöyle bir şey yapalım. Kabini kapatsın. Şöyle aracın Skoda logosu da koyduk. Gayet başarılı bir anahtar. Güzel bir anahtar. Eğer sizin de böyle bir Skoda aracınız varsa ya da Start Stop'lu bir aracınız varsa biz aracınızın anahtarını ekranlı anahtara dönüştürebiliyoruz. beş yüz kırk dört dört yüz kırk beş elli yedi yirmi beş numaralı telefondan benimle iletişime geçebilirsiniz. Herkese iyi günler dilerim. Bu anahtarda ayrıyetten cam ayarı, işte kilitlemesi, açması, cep telefonu ekleme gibi birçok özellik de mevcuttur. Detaylı bilgi için ulaşabilirsiniz.